Senle, sende, sevgiyle yaşamak sevgili. Hazreti Vahşi gibi bile olsa sütun arkasında, yüreğinin kan ırmağında abdest aldırıp ruhuna, durup huzura fahri alemin bir adım uzağında. Sokaklarından geçerken dağ gibi hüznünü boğan sevdayla, yatağından fırlayıp Bilali nidayla, ufuklar ötesinden indirilen o şifayla, durup huzura kara sevdanın bir nefes uzağında. Ben de olsaydım diyorum ey sevgili, bilmeden haddimi, kömür gözlerinde yakıp kara benliğimi, cihad ruhuyla dokunsaydı kolum kanadım, şimdi yetmiş üç fırkanın içinde şaşkındır feryadım. Kokmuyor sokaklar, yanmıyor seherde kandiller, küsüp gittiler hep seni anlatan diller. Toplanmış umutlar Arim selinin önünde, kim bilir gelecek Musalar hangi nehrin selinde. Olmuyor sevgili, dünyamız artık çok yaşlı. Günahlardan kızgın yerler ve gökler çatık kaşlı. Senle olmak vardı ama sahabe gibi sana sevdalı. Musab gibi kolları düşerken bile sana vefalı. Ama bilirim ki benim için işte en hayırlı zaman. Karakterime ve şuuruma en elverişli mekan. Rabbimin nasip ettiğidir ki ona sonsuz hamdolsun. Ey Rabbim, ölüm beni Habibine.